Tepki videolarımızın Antalyaspor'la Galatasaray'ımızın maçına hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle Kasap senle başlayalım. Bir ara sonrası birlikteyiz.
Öncelikle herkese merhaba. 2 hafta bir aradan sonra millilerimiz de güzel performans gösterdi. Rakipleri iyi değildi ama olsun, gene de iyilerdi. Son maçta özellikle. Galatasaray bu maçtan tabii ki 4-0'lık bir skor bekliyorum.
Amin.
Amin falan da rakibi belli. Antalya bu sene kötü. Galatasaray olması gereken kadroyla çıkmış bence.
Tam cuk oturmuş kadrosu ya.
Yani hızlı da başladılar. Ben tahminim 4-0 rahat geçer düşünüyorum.
Aradan sonra moralli dönmek lazım. 5-0 öne geçip 5-5 biten iki maç var. Kötü girmiştik milli araya. İnşallah dönüşümüz iyi olur. Deplasmanda galibiyet serimiz devam ediyor. Fenerbahçe ile ortağız şu anda. 12. olması lazım bu galibiyetimiz. Bunu kazanırsak rekor kırıyoruz 13 yaparak. Hem o açıdan hem Beşiktaş derbisi açısından moralli gitmemiz lazım. Hiç totem yapmıyordum şu zamana kadar. Artık yeter baba. 3-0'dan 2-0'dan maç vere vere. Sabaha kadar oynansa Galatasaray'ın bu maçı kazanamaz.
Aynen.
Hadi hayırlısı.
Aynen. Aynen.
Kazanamaz abi.
Tabii. Tabii.
Rekor mekor. Mümkün değil.
Tabii efendim.
Tabii efendim.
Ne yapayım abi? Galatasaray totem yapmayınca 3-0'dan 2-0'dan maç veriyor. Verdiği
Sen kapat, biz seni arayacağız.
takımlar da yani biri Kasımpaşa, biri adını hayatımda ilk defa duydum.
Yani arkadaşlar Antalya bugün Alex daha çok diyeyim, Fenerbahçe'sini üzecek kesin ve net. Hiçbir şekilde bu sahada Alex puan alamaz. Galatasaray 6 mı atar, 7 mi atar, 8'i Beşiktaş atar. O yüzden hiçbir şekilde Antalya buradan puan alamaz. Alex de Fener'ini üzecek. Daha öncesinde Fener'ini üzmedi ama bu sefer Fener'ini üzecek diye düşünüyorum.
Üzmek istese 2-0 kaybetmezdi Fener'e.
Ama Fener'i onu üzdü.
Icardi. Oy!
Bak mesela yani arkadaşlar görüyorsunuz.
Icardi'nin 500 IQ pasında Yunus denedi, araya girdi Antalya.
O yüzden Galatasaray büyük oynayacak. Ya 7 ya 8 atarlar.
Gol be! İşte bu! Kasap nereye gittin ya? Gel gel golü izle kasap gel.
Ayağa kalkayım dedim ya.
Icardi'nin golünü izle. Babanın golünü izle. Mauro Icardi'nin golünü izle. Mauro Icardi.
Offside yok mu bir şeyler?
Baba Icardi ha.
Baba Icardi ya. Çay içecektim, içemedim ya.
Kardeşim boğazında kalır, rahat ol.
Ben dedim ama bu Alex Antalya Fener'imizi üzecek.
Rahat ol. Lan Alex Antalya babaya affeder mi? Baba affeder mi? Kafaya koymuş ya bu ligi.
Abi Antalya belli ya.
Bu ligi kafaya koymuş babaya.
4-0 dedim. 5 olmaz, 5'i biz atarız biliyorsunuz.
Kasap sen golü izlememek için zaten kaçtın gittin.
6'yı da biz atıyoruz abi. Ver araya.
O zaman ben görmedim ki.
Ya geri zekalı ya.
Abi Antalya küme düşmeye hak etti. Bu maçtan sonra da Alex istifasını verir.
<laughs> Dakika 11 Galatasaray'ımız süperstar Mauro Icardi'si ile öne geçiyor. Aşkın olayım dedirtiyor bizlere.
Alisar sen de oraya git, tam tersi totem yapak. Belki Antalya atar.
Oraya gidince gol oluyor. Ama bunlar da
Abi bu Antalya hiçbir şey yapamaz ya. Allah aşkına.
vallahi giriyor da. <laughs> Sen orada kal orada. <laughs> Bir korner daha geliyor.
Dur bekle abi, şimdi o kornere gitsin.
Abi ben bu toteme inandım.
<laughs> Yüreğim ağzıma geldi.
Abi bence sen kal.
Ben şu köşeye gidiyorum. Ekranda gözükmeyeceğim ama gol olunca çıkacağım şimdi.
<laughs> Totemlere bak.
Abi bu toteme inanıyorum. Vallahi giriyor da. Bak şu öne şu adımı atmazsan gol daha. Gol olunca çıkacağım şimdi korner. Bak 10'dur.
Antalyaspor kornerde etkili oldu.
Abi ben bu toteme inandım.
Muslera son anda kornere çeliyor. Tekrar köşe vuruşu.
Hele şunu da tutarsam.
Abi bozdun totemi ya.
Uzaklaştırıyoruz.
Abi totem diye bir şey yokmuş.
<laughs>
Allah'a şirk koştuk. Allah'ım sen bize affet.
<laughs>
Dakika 23'te tek orijinal sol bekimiz Jakobs sakatlanıyor, çıkıyor. 9 milyon bonservis ödenip aldığımız Jelert kadroda olmadığı için, geniş kadroya bile alınacak kadar iyi olmadığı için sol beke orta sahadan devşirme Berkan Kutlu giriyor. Yani eleştirmeye eleştiririz arkadaşlar da.
Berkan da ısınmadı ha.
Ya ısınmadan girdi mirdi geç kasap ya. 9 milyon verip bir tane adam alıyorsun sağ beke. Genç çocuk men çocuk da.
Ya da bir iki maç oynatması lazım yani.
Şimdi Galatasaray, sen bir takıma 2 milyon 3 milyon verip böyle yedek oyuncu alsan anlarım. Ama sen 9 milyon euro bonservis ödeyip yok gelişmesi gerekiyor falan diyemezsin yani. Bu adam 170 küsür maç oynamış şu yaşına kadar. Sara pas at be. Pas atsa 3 tane adamımız boşta ya. %100'lük net pozisyonu harcıyorsun. Bak bir de
Hop.
Abi Davinson ya.
Davinson olmasa adamlar geliyor 2'ye 2. %100'lük pozisyonu harcadık Saray'la. Pas vermedi diye. Neyse. Yani 9 milyon verip Türkiye Ligi'nde bir adamı yedek bırakamazsın. At oğlum Salah'ı. Vur! Al lan, nasıl atamıyorsun şunu ya?
Bak 10 saniye önce söyledim. Icardi orada var ya, çok hantal davrandı.
Çok geç kaldı aynen.
Çok Osimhen olsaydı şu an o gol daha.
Ya ikisi birden vuramıyor ya.
Icardi gibi bir forvetin var ya, orada olması lazımdı bak. Çok geç kaldı.
Abi şaka gibi ya. Salah'ı al da at diyor. Yunus önce yetişemiyor. Arkasından Icardi yetişemiyor. Dakika 30 ya. Atacaksın şunu ya.
Hadi inşallah bu gollere kaçırdıklarını ararlar maç sonu.
Lan erkenden 2-0. Neyse 2-0 olunca maçı çevirtiyoruz. Biz 1-0 olsun maç böyle 1-0 bitsin. En azından rahat maç izleriz. 2-0'da 3-0'da artık daha çok korkuyorum.
Bu maç 1-0 bitmez. Galatasaray banko 2-3 tane daha net atar.
Alex böyle durmuş düşünüyor ha. Diyor ben nasıl bir yere düştüm. Bunlar ne oynuyor? Ben zamanında futbol oynuyordum. Bunlar ne oynuyor? Adam onları düşünüyor şu an. Yani diyor ben antrenmanda ne yaptırdım, ne yapıyorlar acaba? Böyle derine durmuş, böyle gözü tik olmuş artık düşünüyor.
Hiç umut yok mu diyorsun Kazan?
O umutsuzluğu Alex'in gözünde gördüm. Ama futbol bu, belli olmaz.
Böyle.
Top yuvarlak. Galatasaray'ın rezilliklerini biliyoruz Avrupa maçından, öbür maçtan yani. İnşallah öyle bir vaka yaşarız. Berkan felç çalımı attı.
Lan nasıl kaçırıyorsun şunu ya?
Kaleciye bak, gördün mü ne yaptığını?
Kafaları yersinden atın lan şunu.
Kaleci malını gördün mü ne yaptı? Adam al al diyor, almadı. Abi
Yutkunamadım ya. Vallahi yutkunamadım. Pozisyona bak ya.
Bu ataktan bir halt olmaz.
Yine %100'lük pozisyon kaçıyor. Bu sefer Mertens kaçırıyor ya. Oğlum kalenin 3-6 patların bile önündeyiz ya. Atın lan. Bu ne ya?
Hı?
Biz neyi atacağız ya?
abi inşallah ararsınız bu pozisyonları. Ya Rabbi sen büyüksün ya Rabbi.
Amin. De öyle bir ışık yok ki. Yani Antalya hiçbir şekilde puan alamaz ya.
Galatasaray'ın bu pozisyonları atmamasının tek nedeni var. 2-0'dan 3-0'dan maç verdiği için maç 1-0'da kalsın. Ben diken üstünde oturayım, rahatlığa erişmeyeyim. O yüzden maç kaybetmem belki düşüncesinde bence. O yüzden atmıyor Sara'da, Mertens'e. Bilmiyorum, bir şey demek istemiyorum ya. İlk yarı bitiyor arkadaşlar. İkinci yarıda daha iyi bir maçta görüşmek üzere. Gol! Aa, tuttuğu topa bak. Abi tuttuğu topa bak. Ya bu panter diyorum, inanmıyorsunuz ya. Salah'ın %100'lük topunu tutuyor yine ya.
Kadıköy Panteri mi bu?
İkinci yarıya hızlı başlıyoruz ancak yine atamayarak başlıyoruz. Yine %100'lük bir pozisyonu atamıyoruz. Salah'ı kaçırıyor mu diyeyim artık, kaleci iyi mi tutuyor? İkinci yarı farklı olmasını bekliyorum bu oyunun artık. İlk yarıda Sara'yla Yunus çok iyiydi bana göre. Icardi babayı zaten söylemeye gerek yok. Mertens biraz oyunun içinde yok.
Biraz yok, bayağı yok.
Sallai da kötü değil derken haydi. Icardi! Mauro Icardi! Baba Icardi! Yunus atıyor.
Saplamış ki.
Adam yürüyerek gol atıyor.
Saplamış ki. <laughs> Kasap. Lan var ya, babanın adını almamızla Yunus'un asisti bir oluyor ya. Yunus ilk yarıda da çok iyi dedik. Babayı söylemeye gerek yok dedik. Biri attırıyor, biri atıyor. Dakika 52 oldu. İkinci yarıya hızlı başlamıştık.
Vay bak Adana, Ankara, bak Allah'ım. Antalya o kadar kötü bir takım ki şu yürüyen adam iki tane gol attı ya. 60 dakikadır şu adam şu sahada yürüyor ya. 60 dakikadır ya.
Kardeşim o adam sadece sahada yürümüyor. Kadıköy'de de yürüyordu. Her yerde yürüyor.
Aynen, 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 aynen.
Geçen sezonun gol kralı adam golü kokluyor bir kere.
Aynen.
Nerede durması gerektiğini biliyor. Ben niye efor sarf edeyim diyor, anladın mı?
Aynen.
Kasap ne düşünüyorsun? İkinci yarıya 2-0'la başlıyoruz.
2-0 Galatasaray'ın sevdiği skorlar. Yani 2-2 olabilecek bir skor.
Benim üzülmem lazımdı harbi şu golde ya.
Yeter ki bir gol bulsun, Antalya'yı bir iştahlandırsınlar. Neden olmaz? Ama zor ya. Dediğim gibi ben hala 4 golün arkasındayım.
Diyorsun.
Ya yok yok, Antalya bak gol atacak bir hareketi yok.
Aynen.
Yok. Hiçbir şey yok ya. Yani biz halı saha, bak bizim halı saha ekibi gelsin. Şunlardan vallahi daha iyi top oynarız ya. Şimdiye kadar bir tane atmıştık ya şu Galatasaray'a. Net atmıştık ya.
Aynen, Davinson'la şeyde Apo da aynısını diyordu. Muslera da diyordu ki Ali sen gelsin bana gol atsın.
Ulan ben onları oraya çiğ çiğ yerim, çiğ çiğ, ama kırmızı kart da yerim, o ayrı bir şey.
İnşallah kasabın dediği gibi 4 tane sallarız şu Antalya'ya da rahat bir maç izleriz ya.
Öyle olacak zaten.
Okan'ın devreye girmesi lazım. Şöyle saçma salak değişiklikler yapıp maçın içine etmesi lazım.
Maçı satması lazım.
Yoksa zor.
Arkadaşlar bu arada yarın tam 2 hafta olacak evlendim ben. Önceki Videomuzda söylemiştim. Her beğeni, her güzel yorum bana bir tebrik mesajı olarak kabul edeceğim. Seviliyorsunuz. Teşekkürler.
Vur!
Obo nasıl atamaz lan?
Oo!
Offside, offside, offside.
Lan al da at dedi lan. Lan al da at dedi lan.
Offside'da belki olmayabilirdi de gol olsa ha.
Offside da lan. Al da at dedi lan.
Bir omuzla offside.
Bari bunu ataydın lan.
Yani %90'lık bir pozisyonu kaçırıyor Antalyaspor da Allah'tan pozisyon offside. Neyse bu Galatasaray'ıma bir ders olsun. Böyle pozisyonlar vermeyelim. Yeter baba. Babaya ayakta alkışlıyorum. Mauro Icardi oyundan çıkıyor. Yerine Osimhen geliyor. Ben bir maskemi alayım geleyim.
Şimdi Osimhen de atar ha. Ben ne dedim sana? Osimhen atar dedim. Osimhen attı.
Ne oldu ya? Baba maske almaya gittim. Bir dakika maskemi takayım ya. Bir dakika ya. Şöyle maskemi takayım. Daha maskemi almaya gittim ya. Ne oldu? Nasıl gol oldu kasap? Daha maskemizi alamadan kasap gol yedik ya.
Attın.
Şey gol attık ya. Gol yedik diyor. Allah tövbe.
Aa, offside.
O offside'mış ya.
Aa, ama Osimhen olmayabilir.
Yalnız bitirişe bak baba ya.
Offside, offside abi, offside.
Lan dur maskeyi almaya gittik geldik.
Hadi iyisin.
Dur sakin ol baba ya.
Bu adam da her attığı gol offside anasını satayım. <laughs> Geldi 3 hafta boyunca offside'dan gol attı.
Abi Salah'a asist yapıyor. Osimhen golünü atıyor ancak gel gör ki offside gibi gözüküyor. Evet, direkt offside.
Offside.
Maske insin aşağı.
Maske düştü. <laughs> Maske düştü.
Bu kaçıncı maç senin düşüşü?
Abi o maskeniz düşecek dedik size.
Ya baba adam ayıp olmasın dedi.
Aha.
Bir dakika.
Hadi lan. O penaltı.
Penaltı!
Penaltı.
Penaltı! Bu net penaltı ya.
Aa, ne yok bir şey ya.
Lan ağlama lan, ne penaltısı ya.
Bu net penaltı ya. Baktı adam geçecek onu. Durdu, kendini yere atıyormuş gibi yaptı, geçişini engelledi. Harbi penaltı ya. Bak bekle. Bu penaltı değil mi?
Baba şu nasıl penaltı?
Abi topu atmış kurtarmış ha.
Bu topla hiçbir alakası yok ha.
Bak çekiyor bak hop bak.
Bak bunun topla hiçbir alakası yok ha. Burada topa bir hamle yok ha. Burada direkt oyuncuya hamle var.
Sana bir şey diyeyim mi? Şuna penaltı diyorsan ilk yarıdaki Icardi'nin şu çekme bununla 10 kat daha penaltı bu arada.
Alakası bile yok abi.
O pozisyonda Icardi de çekiyordu. Adamın göğsünü yırtacaktı.
Ha, Icardi yere attı köşede.
Osimhen bana ayıp olmasın diye gol offside oldu arkadaşlar. Yani ben bir maskeye gittim aldım geldim, dur takayım şu maskeyi de Osimhen öyle gol atsın ya. Osimhen atıyor bak izle. Ben de burada maskemi havaya fırlatıyorum.
Of.
Abi Ziyech ortalıyor, Osimhen atıyor dedim, bak maske. Bu maske. Maskenin gücü. Adam rovaşeta atıyor artık. Diyor ki beni normal gol sarmıyor diyor ya. Normal gol sarmıyor, ben normal bir adam değilim diyor kasap. Ben buraya 100 milyonluk bir adam olarak geldim diyor. Kafaları yersin ya. Kafaları yersin ya. Nasıl bir topçu ya. Biz bu adam bonservisini nasıl alacağız ya? Sat Galatasaray adası madası sat. Baba satın şunu alın, Allah aşkına şunu alın ya. Baba bu neymiş ya?
Abi I am objective.
Vallahi mükemmel bir gol.
Çok çok deli bir gol attı. Ama offside var.
Yine mi offside lan?
Offside.
Sanki galiba
Offside, offside.
Yalnız gole bak ya.
Gitti gene güzelim gol gitti.
oğlum
Maske gene mi düşecek?
<laughs> Oğlum nasıl bir gol attın sen be?
Var ya, sana bir şey söyleyeyim mi? Abartısız var ya.
mükemmel atmış ha.
Neredeyse 3 metreden vurmuş ha o topa.
Kusursuz. Kusursuz vurmuş.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Abi kesin ben de öyle düşünüyorum.
%100 offside ha.
Kesin offside.
Böyle bir saçmalık.
Bak onu göstermesi lazım.
Bak 6-7 dakikadır artık çizdiler mi ne ettiler? Golü verdirdiler.
Sonuç olarak gol verildi arkadaşlar. Uzatmaların 5. dakikasındayız. 3 dakikalık süren bir VAR incelemesi. Golümüz veriliyor. Hakim Ziyech müthiş bir top atıyor. Barış Alper soluna çekiyor. Out'a atıyor.
Hala offside olup olmadığı bizim karşımıza gelmedi. 2 dakika oldu.
Ya gelsene o Apo'nun kafasını ne yapacaklar onu merak ediyorum. O Apo'nun kafasını nereye sokacaklar onu merak ediyorum.
Maçı bitirdi.
Ve maç bitiyor arkadaşlar.
Offside'ı da çizmediler. Bak çizecekler mi?
Aynen hala çizmediler.
Osimhen'in golünü bir yorumlayın Allah aşkına ya. Bu ne attı be? Ne attı be? Burada yanık kremi yok diye ben şimdi arkadaşlara takdim edemiyorum ama
Kardeşim yanık kremine gerek yok. Yananlar düşünsün 5 tane yedikten sonra. Ama offside'de. Bak gol güzel.
Abi o gol mükemmel.
Gol yani mükemmel ötesi. O golü atabilecek kimse de yok zaten bence Osimhen'in dışında.
Şu an evet.
Ama offside'ti.
rekor sarayım diyeceğiz kasap bundan sonra oldu bitti geçeceksin. Deplasmanda 13 maç üst üste kazanan rekor sarayım. Osimhen'le Icardi 3 çektiriyor. Ben de size 3 kere kendinize iyi bakın demiş sayın arkadaşlar. Videoları beğenip abone olmayı unutmayın.
Hadi bakalım.
Yarın görüşürüz.